Arkadaşlar nasılsınız? Bugün size pnömatikte kullanılan havayla hava hazırlayıcı dediğimiz şartlandırıcı diye adlandırılan ürünün nasıl kullanıldığını açıklayacağız. Ürünlerin ölçü olarak diş ölçülerine göre bir dört, üç sekiz, bir iki, bir parmak gibi birçok ölçüleri var. Ürünün nasıl kullanıldığına gelince en çok en basit hatalardan biri havanın girişi buradan mı buradan mı gibi sorunlarda karşılaşıyoruz. Hava girişi her zaman ok işaretiyle belirtir. Her, her zaman burada, bak bir ikincisi burada. Regüle kısmından girer, yağlayıcı kısmından çıkar. Burası regüle eder, basıncı ayarlar. Burası filtredir, burası da yağlayıcıdır. Hava buradan girer. Belli bir basınçla buradaki yaylı sağ tarafa çevrildiğinde yağ gerilir, basınç yükselir. Sol tarafa çevirdiğinde yay açılır, basınç düşer. Regüle ettiğimiz kısım bu, basıncı ayarladığımız kısım. Burada da havanın içindeki suyu alır, toplar, buradan da boşaltır. De yay açılır, basınç düşer. Regüle ettiğimiz kısım bu, basıncı ayarladığımız kısım. Burada da havanın içindeki suyu alır, toplar, buradan da boşaltır. Buradaki genelde manuel veya otomatik olur. Filtrenin kaç mikron olduğunu alırken siz belirtirsiniz. Yani havanın içindeki suyu yüzde yirmi, yüzde elli, yüzde seksen gibi filtre edebileceği özelliğe sahip. Buradan da havanın kaç bar ayarladığınızı görebilirsiniz. sıfır ile on bar basıncı. Yağlayıcı kısmına gelince bunların yağları özel hava hazırlayıcı yağ diye geçer. Piyasada bulunur ama o yoksa bulamıyorsanız özellikle kaliteli markalarda yağlardan on numara yağı koyabilirsiniz. Yağı nasıl koyacağız derseniz birincisi buradan bu kör tapayı çıkartıp havayı kapartacaksınız. Buradan yağı koyacaksınız ya da kavanozu söküp kavanozun içine yağı koyup tekrar kapatacaksınız. Buradan da havanın içine ne kadar yağ koyacağınızı ayarlarsınız. Sağ tarafa doğru tekrar kısar, sol tarafa doğru açar. Ortalama dakikada dört beş damla gibi su söküp kavanozun içine yağı koyup tekrar kapatacaksınız.
Buradan da havanın içine ne kadar yağ koyacağınızı ayarlarsınız. Sağ tarafa doğru tekrar kısar, sol tarafa doğru açar. Ortalama dakikada dört beş damla gibi yağ idealdir. Yani buradan hava girer, burada regülatör, burada filtre eder, burada da yağlayıcı görevini yapar. Genelde ismi şartlandırıcı veya hava hazırlayıcı olarak geçmektedir. Diş ölçüleri dediğim gibi bir dört, üç sekiz, bir iki, üç dört, bir parmak gibi ve daha değişik ölçülerde bulunur. Peki hangisi bize yarar, hangisini kullanacağız derseniz, genelde buradan öte kompresörden sonra kullandığınız malzemeye göre ve kompresörün elli litrelik ise bunu kullanacaksınız. yüz litrelik ise bir büyüğünü, üç yüz ise bir büyüğünü, beş yüz ise bir büyüğünü. Kompresörünüz büyüdükçe, kullanım alanınız büyüdükçe bu şartlandırıcıyı kullanırsınız. Geçirgenliği ona göre değişir. Yine de soracağınız bir şey varsa yorumlar kısmına yazınız. Oradan detaylı bilgi elimizden geldiğince paylaşalım. Sloganımızı dediği gibi her zaman bilgi paylaştıkça büyür. İyi günler dileriz.